Şimdi arkadaşlar saat sekizi geçmiş. Bugün tercihlerin açıklandığı ilk gün. Sabahtan beri herhalde ben bir beş yüze yakın öğrenciyle görüşmüşümdür. Sen de bir o kadar yakındır.
Benim o kadar değildir ama yakındır yani. O kadar değildir ama yakın. Sen daha hızlısın. Abi yazı işinde sen daha, ben o kadar değilim.
<laughs> Ondan sonra öldük bittik ama şöyle bir şey var. Her kesimden öğrenciyle konuştum yani. bir milyon dokuz yüz bin de gördüm hayatımda ilk defa. iki milyon dokuz yüz bin de gördüm. beş binden on binden öğrencilerle de konuştum. Herkes de aynı şey, sıralamalar beklediğimiz gibi gelmedi. Kan gövdeyi götürüyor.
altmış ikinci gördüm ben. Onun da beklediği gibi gelmemiş. Yani ilk on falan bekliyor adam altmış ikinci.
Abi ya Allah'ını seversen. O abartmış yani.
<laughs> Evet.
Ne diyorsun şimdi arkadaşlar? Muhammed hocamı tanıyorsunuz. Namı değer Mami Müdür. Beraber çalışacağız bu sezon. Ondan sonra
Bundan önceki sezonlarda da beraber çalışıyorduk. Aslında hep beraber çalışıyorduk. Kendisi benim yöneticimdi. Evet. <laughs>
estağfurullah. Şimdi iş ortağımız oldu.
Yok estağfurullah. Evet.
Aynen. Enerjimiz düşük yorgunluktan dolayı.
Düşük ama bu konu bu olunca benim çok düşük olmuyor abi. Şimdi ben bunu bekliyordum işin açığı.
Hı.
Bilmiyorum, önce videolarımı takip ettiysen zaten iki bin yirmi bir gibi sıralamaya bakıp da o üstteki sıralamaya bakıp o siteler var ya, malum siteler sıralama hesaplayan.
Hı, hı, hı.
Oralara bakıp da e, kanmayın çünkü iki bin yirmiye benzeyecek diye söylemiştik.
Hı.
Ama ne kadar benzeyecek bunu bilmemiz mümkün değil.
Aynen.
Girmiş üç milyon kişi sınava, üç milyon sekiz bin kişi sınava girmiş. E, bilemeyiz tabii ki detaylı olarak ama iki bin yirmiye benzediği gerçek. Şimdi şöyle bir sonuç var. Bu yıl altmış altı binde olan e, öğrenci geçen yıl netlerini yazdığında ne görüyordu biliyor musun karşısında? iki bin yirmi birde on bin.
<laughs> Biliyorum.
Düşünüyor ki şimdi on bin.
Zaten onu bekliyordu. Millet ağlıyor o yirmi bin, otuz bin, elli bin.
Onu da beklemiyor, diyor ki kötü gelse on beş bin, yirmi bin gelir tıp yazarım. Daha kötü gelse diş yazarım diyordu. Bir geldi eczacılık da yazamıyor.
Devlette kazanamıyor aynen. kırk üç binle kapat değil mi eczacılık?
Eczacılık yazamıyor. altmış altı bin de düşün. Yani ne, ne oluyor? Yani sadece diş hekimliği vakıfta tercih edebilir, o kadar. Yani vakıfta tıp bile tercih edemez. Bu bir hayal kırıklığı yaratıyor. Ama normalde altmış altı bin kötü sıralama abi. üç milyon kişi girmiş. altmış altı bininci. Yani herkeste bir şey oldu. Benim sonucum kötü. Hayır değil aslında. Senin beklentin çok yüksekti. Sonucun o yüzden kötü geliyor.
Şimdi çocuklar sıralamalar nasıl değişir diye sormaya başladı sürekli. Ben aslında <laughs> şuna, şuna bak şimdi. Geçen sene beş yüz, sekiz yüz bin mi beş yüz bin mi eşit ağırlık öğrencisi vardı.
beş yüz seksen yedi bin barajı geçen.
beş yüz, heh, beş yüz, bak beş yüz dedim, sekiz yüz dedim, tam beş yüz seksen yedi bin. Şimdi bu beş yüz binden sonraki adamlar ne yapacak?
Ya orası, orası çok karmaşık.
Asıl önemli olan o. Orada işte biz ne yapacağız yani?
Orada ya sabah e, Onur, Onur Soğuk yanımdaydı.
Gelir gelemez diye, diyemiyorum yani.
Tweet atıyor. Tam bu sene tercih kaotik yazıyordu. Dedim ki kaotik sil, başımıza iş alma. <laughs> Kritik yaz dedim.
<laughs> Evet.
Niye biliyor musun? Ama haklı, kaotik. Gerçekten kaotik.
Kaotik.
Şimdi şöyle düşün. Abi ben yedi yüz bininciyim diyelim bu yıl. Atıyorum yedi yüz bininci bir öğrenciyim.
Tamam.
Açtım kılavuz yayınlandı. Girdim üniversite tercih merkezi nokta com'a açtım. Ne görüyorum orada?
Dolmadı yazıyor eşit ağırlıktaki bölüm. E düşünüyorum şimdi bir milyon yedi yüz bin kişi geçmiş eşit ağırlıkta barajı. Ben yedi yüz bindeyim. Bayağı yüzde kırklarda filanım.
Evet.
Dolmayan yere lak diye yerleşmem lazım normalde ama.
Ama geçen sene beş yüz seksen bin kişi vardı.
Ya işte belki de geçen sene altı yüz elli bin kişi geçseydi orayı, oranın sıralaması altı yüz otuz bin olacaktı taban sıralaması.
Mesele o. Dolacaktı.
Ben yedi yüz binle oraya hevesleniyorum ama kesin gözüyle bakamam. Peki bu ne anlama geliyor? Bizim ne yapmamız lazım burada? Güvenli tercih diyorum, bu senenin mottosu. Şimdi normalde yedi yüz bindeki öğrenci dört yüz binlerden başlar ya yazmaya. Başlama kardeşim orada. Çünkü ne kadar geriden başlarsan kendini garantiye alman lazım. Şöyle başla, atıyorum beş yüz elli binden başla, dolmadı sayısını arttır. Önce mesela on beş tercih mi yapacaktın? Şimdi diyorum yirmi dörtte yirmi dört. Hatta dedim keşke Ö S Y M sayıyı arttırsa.
Dol İnşallah arttırır. Doldurması lazım. yirmi dörtte yirmi dört yapmaya çalışın arkadaşlar.
Evet.
Özellikle o geçen senenin barajının dışında kalanlar için.
Evet.
Sayısalda da yine aynı şekilde. Eşit ağırlıkta da sözelde de.
Evet, e, sayısal düşünsene abi, üç yüz doksan bin kişiydi geçen yıl barajı geçen sayısı. Ya bu yıl bir milyon dört yüz bin gibi bir sayıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam.
bir milyon daha fazla.
Nasıl yerleştireceğiz abi biz bunları?
Yerleştireceğiz. E, şu an ilk üç yüz binde problem yok.
Kimse, <laughs> kimseye gelir gelemez demiyoruz. Tamam.
İlk üç yüz bin, her seneki üç yüz bin aşağı yukarı aynı tepkiyi verir sıralamaya.
Aynen. Evet. Aynen.
Aynı tepkiyi verir. Ne olur? Bu yıl bilgisayar mühendisliği çok tercih edilir. İşte önümüzdeki sene endüstri patlar, endüstri tercih edilir ama tepkiler aşağı yukarı aynıdır. İlk üç yüz binde mezuna bırakan sayısı da, tercih eden sayısı da.
Bence bu sene endüstri bir atak yapacak bilgisayarın altında.
Ben de bekliyorum. Geçen sene de hafif kıpırdanmıştı zaten bilgisayardan sonra.
Kıpırdandı aynen.
Ee, bu sene de gidebilir ki gitsin, hakkıdır yani endüstrinin gitmek normalde. Ee, şimdi bu örnekler gibi üç yüz bin öyle ama üç yüz binden sonraki bölümler ki bana sorarsan üç yüz bin e, barajının dışında kalan çok nitelikli, çok iyi bölümler. Evet, mesela tercih edilmiyor. Dijital oyun tasarımı bölüm var, tercih edilmiyor.
Kesinlikle tam aklıma geçiyor.
Ya bana sorsan birçok mühendislikten öğrenciler daha yatkın.
Şimdi orada şöyle hem grafik tasarımı öğreniyorsunuz hem yazılım kodlama öğreniyorsunuz ve şimdi oyun sektörü, hayır bu sektör de sürekli gelişiyor ama hem ülkemizde hem dünyada.
Tercih edersin. Aynen öyle. Ya sadece oyun tasarlayacağım zannediyor. Halbuki sadece oyunu tasarlamaz bu arada. Tabii ki. Aynen öyle.
Adam Flappy Bird'ü yaptı.
Hı hı.
Dünyaları kaldırdı baktığın zaman.
Aynen öyle. Ya şimdi e, bunun gibi birçok bölüm var. Ya şimdi öğrenci havacılıkta çalışmak istiyor. Tamam mı? Tamam, aklı uçak mühendisliğinde, aklı işte mekatronikte, makinede ama kardeşim olmuyorsa ya şart değil ya. Böyle bir yemini yok T H Y'nin. Biz buralardan alıyoruz sadece diye. Değil mi? Ne güzel bölümler var ya havacılıkta.
Ha bak şimdi çok güzel bir söz söyledin.
Bakım onarım var, elektrik elektronik var, havacılık elektrik elektroniği var. E bu bölümler boşuna mı var? Yani.
Olmuyorsa dedin ya. Bak bu öğrencilerin birçoğunda mezuna bırakma eğilim var.
Evet.
Son birkaç yıldır bu T Y T A Y T geldiğinden beri mezuna bırakalım furyası var ve son iki senedir de lise sonlar açığa geçelim daha iyi çalışırız furyası var.
Evet.
Şimdi mezuna bırakanları her sene yeni sürprizler bekliyor. Bu sene olduğu gibi.
Ya.
Geçen sene olduğu gibi ondan sonra.
Sen mezuna bırakmayı tavsiye ediyor musun?
Etmiyorum. Şöyle, şöyle etmiyorum.
Şu şartlarda ben de kesinlikle etmiyorum.
Şimdi ha, şu bazı spesifik durumlar var herkes için. Şimdi adam tıp tercih edecektir. elli üç binde kalmıştır. E kardeşim yani he, bu sen dene.
Bu adam yapsın. Bu adam ders çalışmayı zaten biliyor.
Biliyor. Ha mesela ya şunu dersin ya da düşsen de yetmiş bine düşersin.
O yapsın.
Zaten aşağı yukarı aynı tercihleri vereceksin yine. Bir şey değişmez diyebilirsin öğrenci ama öğrenci dört yüz binde, beş yüz binde mübarek Sivas'ın nüfusu üç yüz bin. En son öyleydi yani.
<laughs>
E tamam yani senin e, ileriye atma ihtimalin ne kadar? Kendinde onu görüyor musun? Ve önümüzdeki senenin belirsizliğini göze alıyor musun?
E şimdi hani bu T Y T'nin iki kere kullanılması vardı. O kalktı en basitinden.
O da bitti. O da bitti.
O da bitti.
E tamamen bir sürpriz.
Aynen.
Şey zannediyorlar.
Sistem değişirse soru kalıpları değişiyor abi.
Şöyle bir şey var abi. Hiçbir zaman mezuna bıraktığında kaldığın yerden devam etmez. Hep sıfırdan başlarsın. Bizde şu zannediliyor. Şimdi belli bir nete geldim, belli bir doygunluğa geldim. Bunun üstüne koyacağım. İşte belli bir ortalamaya geldim. Bunun, hayır. Sıfırdan başlarsın.
Ya sana bir şey söyleyeyim. Ben her yaz küçükken köye giderdim. Elif cüzünden başlatırdı. Tam Kur'an'a geçerdim. Geri haydi İstanbul'a dön. Sonraki sene hocam biliyorum.
Değil mi?
Olsun Elif cüzünden başlayacağız.
Evet, evet. Heh.
Ben bir göreceğim derdi.
Ama gerçekten öyle olurdu.
Evet.
Unuturdun da zaten yani.
Tabii tabii tabii.
Hani aynı şekilde oluyor.
Te- sınav için de aynısı.
Tamam bir avantajlı yönleri var ama dezavantajlı yönü de çok fazla. İşte o bahsettiğim spesifik durumlar dışında hiç mantıklı değil. Hele herkesin üniversite iştahı artmışken yazın gidin diyorum ben, okuyun. Bir de abi sen daha iyi biliyorsun. Üniversitecisin sen yani. Yıllardır üniversite sektörünün içindesin. Yani yönetmediğin alan, birim, öğrenci şey kalmadı. Şimdi bir, bir yere kendini attığında üniversitede sonra zaten kapı var ya.
Evet.
Çift anadalı var, yan dalı var.
Geliyor.
İşte şimdi şimdi sen sen çok işte halkla ilişkiler birimi yönettin.
Bölümler arası geçiş önü, önü açıldı. Üniversite arası geçiş önü açıldı.
Hepsi halkla ilişkiler mezunu muydu öğrencilerin?
Değil.
Değil, çalışanların değil mi?
Değil, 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 değil.
Asistanların öyle mi? E değil. Niye? İşte yani üniversiteye giriyor ve kendi yeteneklerini çok bizim öğrencimiz özellikle orada keşfediyor. E orada keşfettikten sonra zaten farklı bir sektöre yönelebiliyor. Böyle bir gerçeklik var yani.
Kesinlikle. Bak şimdi senin bir motton var. Okuyun kuzum okuyun diyorsun ya.
Heh, evet.
Şimdi az önce bunu söyledin. Bu yeni nesil öğrenciler diyeyim. Hani yeni nesil sorular dedik az önce.
Hı.
Çocuklar diyor ki abi diyor okuyup ne yapacağım diyor. Getir kuryesi olurum diyor. Yok işte şu e-ticaret yaparım. Yok influencer olurum. Yok şunu yaparım bunu yaparım. Bunlar arkadaşlar gelir geçer şeyler. Diploma almak değerli günümüzde. Dünya insanı olacaksınız.
Abi Getir kuryesi ne oluyorsun? Getir kurucusu. Getir kurucusu lise mezunu mu? Değil kardeşim. Çünkü o vizyonu ona üniversite veriyor.
Getir'de yazılımcı ol.
E Getir'de yaz, aynen öyle. O, biliyorsun Getir yazılımcısı evde çalışır ha. Home office çalışır.
Tabii. Tabii.
Çok muazzam da maaşı vardır. Kurye gibi e, kar yağdı, e, kayarım. İşte ge- geç geldi arkamdan söverler. Böyle dertleri yok yani.
Ha bu arada bu mesleği kötülemiyorum kesinlikle. Bu da artık günümüzde bir yaşam şekli oldu.
Aynen öyle.
Kesinlikle saygıda duyuyoruz ve kötü meslek yok.
Ya hiçbir mesleği kötü, öyle bir şey yok. Mesleği kötü, kötü meslek yok. Ben de inanmıyorum öyle bir şeye.
Mesleğe uygun olmayan insanlar var.
Ama hani örneklendiriyorum. O kolay yoldan para kazanma olarak bakıyoruz belki ama sen yine Getir kuryesi ol ama oku da ol kardeşim. Lojistik oku da öyle Getir kuryesi ol.
<laughs> Hayır, ben şimdi bu örneği niye verdim biliyor musun? Kaç yaşına kadar bu performansla çalışabilirsin? Yani öyle meslekler seçmeli ki kırklı yaşlardan sonra çoluğa çocuğa karışınca Biraz rahat çalışsın, ailesine vakit ayırabilsin yani.
Evet. Aynı fikirdeyim. Ya bu beden gücü gerektiren işlerde de böyledir. Şimdi ben kendi ailemden örnek vereyim. İsim vermeden diyeyim. Ailemde biri vardı. İnşaat işi yapan, tamam mı? İnşaat işçisi. Ya adam müteahhit şimdi, tamam mı?
İsim vermesen de o kendini bulur şimdi.
Yok o kendi bizim biz biliyorsun baba taraf yani Gümüşhaneli yarısı öyle.
He.
Kimse bulamaz.
He, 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 iyi.
Hepsi benim diye düşünebilir şimdi. Ee, öyle olduğundan ya, bak bedeniyle para kazanıyordu ama e, şimdi kendini geliştirdiği zaman işte üniversite bunun için gerekli aslında. No, belli bir yaştan sonra aa, artık işveren konumunda, yönetici konumunda farklı işler yapıyor. İşin içine girebiliyor. Aslında üniversitenin kazandırdığı birazcık da bu vizyon. Biz bunu istiyoruz.
Vizyon, çevre.
Ve ya biz niye birlikteyiz abi? Beraber çalıştığımız için birlikteyiz değil mi? Bu saatte kamera karşısındayız.
Evet.
Normalde e, olmayız. İşte üniversite bunu kazandırıyor. Evet, e, lise mezunu olup ya da liseyi terk edip hatta bir yerlere gelebilen vardır ama hepsinin dikkat edin hikayesini biliriz. Niye hepsinin hikayesini biliriz? Çünkü tek tüktür, istisnadır, efsaneleşmiştir, biliriz. Ama üniversite mezunları için, tamam mı? Özellikle belli yetkinliklere sahip olanlar için başarı tesadüf değildir, istisna değildir. O yüzden bilmeyiz. Onların hikayeleri o kadar anlatılmaz. Ama çobanın hikayesi anlatılır çünkü çobandan beklemezsin onu. İşte lise mezunundan da beklemediği için bu hikayeler genelde anlatılıyor.
Bir de bu şeyler var, meslek liseleri var. Ya ben zaten moda tasarımını öğrendim artık. Üniversite okumama gerek yok. Zaten işe girdim, çalışıyorum diyen çok çocuk var. Yani bunlara da okuyun kuzum, okuyun kuzum diyoruz değil mi?
Evet. Ki hepsine aynı şey diyorum.
Aynen. Aynen.
Ee, evet, üniversiteler değişmeli, belki üniversite eğitimi değişmeli falan konuşuruz bunun üstüne ama başka bir alternatif de üretebilmiş değiliz. Şu anda bu işin bir alternatifi yok. Onu da söyleyeyim.
Peki şimdi arkadaşları çok sıkmayalım. Uzun lafın kısası.
Evet.
Bu sene ne yapacağız tercihte? Bunu böyle, bu konuyu burada kapatalım.
Bu sene güvenli tercih yapacağız. Garantici tercih yapacağız. Yerleşmeye bakacağız. Mümkün olduğunca yerleşmeye bakacağız. Nasıl daha kolay yerleşiriz diye getirip uzmanla soracağız. Yani sana soracak, bana soracak.
Kesinlikle.
İşte üniversite tercih etmek istediği üniversiteye evet gidecek.
Ekmek aldığı fırıncıya sormayacak. <laughs>
Ya şu var. Abi sen de duyuyorsun. Ya bizim oğlan orayı okudu. Tamam mı?
Ne oldu? Hiçbir şey olamadı.
İş bulamadı, bir şey olamadı.
He.
İyi de kardeşim senin oğlan değil yani o. Bunu düşünmek de, bunu çok söylüyorlar maalesef.
Ya da işte bizim yeğen bak İK acil yardım okudu.
Bu baskıya bakılarak olmayacak. Hı.
Atandı bak sen de oku ha, iş var garanti.
Ha, o da aynı, aynı şekilde yani iki yönlü de buna bakmayacaksınız. Bu işi uzmanıyla konuşacaksınız. Öyle karar vereceksiniz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, her tercih döneminde olduğu gibi işi uzmanla sorun diyorum ben. Gidin bilgi alın. Tercih etmek istediğiniz üniversitelere gidip görmeye imkanınız varsa gidin görün. dört yılını geçireceğin insan bir ortamı görmek ister değil mi?
Ya kesinlikle.
Yani
Ben aslında şunu söylüyorum orada. Ya bir gidin üniversiteye, bir girin kapısından. Bakalım o enerjiyi, o enerjiyi alabildin mi?
bir dirsek teması olsun. Tabii.
Seni güler yüzle karşıladılar mı? İçine sindi mi? Hani kanın ısındı mı? İlk görüşte aşk aslında.
Aynen öyle.
<laughs> Yani bunu hissettin mi?
Sen bu işi seviyorsun ya.
Yani seviyorum tabii abi yani on beş yıldır yoksa gerçekten.
Sen bu işi seviyorsun abi. Sen bu işi seviyorsun. Ya doğru söylüyor. Ya bir, çünkü Abi kütüphane değil şu anda. Kütüphane önemlidir. Duvarlar önemlidir. Kampüs önemlidir ama insan daha önemlidir. Git bir insanla bir temas et bakalım.
Biz insanların hayatına dokunuyoruz. İnsanın hayatında iki se- önemli seçim var.
Evet.
Bir meslek seçimi, bir hayat arkadaşı seçimi.
Yani.
İşte mesleğini burada seçiyorsun.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu meslek seçimi daha önemli. Diğerini terk edebilirsin ama mesleği terk edemezsin.
Mesleği terk edemezsin tabii.
O, o diploma seninle gelir yani.
Mesleği değiştiremiyorsun da kolay kolay.
Değiştiremezsin işte onu diyorum yani. Ha.
Ha, eşini de meslekte seçiyorsun zaten.
E, genelde öyle oluyor.
Sen de ben de.
Ben de <laughs>
Yani. Neyse. Programın kapatma vakti geliyor arkadaşlar yavaş yavaş.
fark ettik evet.
Çünkü aşırı yorgun olduğumuz için ve saatte yaklaşık dokuza geliyor. Videolar devam edecek.
Evet. Ee, Üniversite Tercih Merkezi'nin canlı yayınları olacak Mami Müdür kanalında.
Süreç boyunca beraberiz.
Ee, oraya seni de konuk olarak canlı yayınlarımıza şeref duyarız yani. Muhabbetin her zaman çok keyifli.
Ba- başım üstüne.
Gelirsen e, tercih yayınlarında hem kariyer üstüne, tercihler üstüne konuşuruz.
Evet.
Hem hayat üstüne konuşuruz. Hem de çocukların tercih listelerini değerlendiriyoruz biz orada. Çok keyifli oluyor. Mutlaka beklerim.
Çocuklar zaten bunu istiyor. Hocam bana bir tercih listesi hazırlar mısın hocam? Yahu ben senin daha yolun yüzünü görmedim.
Hazırla bakıyoruz orada beraber. Hı.
Ne istiyorsun bilmiyorum. Kimsin, nereden geldin, nereye gidiyorsun, annem baban ne iş yapar? Hocam bir tercih listesi hazırla, ben tercih robotuyum ya. <laughs> Bir bakalım.
<laughs>
Yani tercih öyle olmuyor arkadaşlar. Uzun süre düşünmek gerekiyor. İlk başta bu sıralar bir üniversiteleri gezin, görün, bir şablon oturtun kendinize. Tercihin ilk günlerinde bunu sisteme girin. Daha sonra zaten sürekli olarak bunu değiştirebiliyorsunuz.
Abi bu ciddi bir giriş gelişme sonucu şöyle oluyor başta. Öğrencinin kafa çok net. Ondan sonra herkes bir şey söylüyor. Kafa bir en son karman çorman oluyor. Ortalarda sanki hiçbir tercih listesi oluşmayacakmış gibi.
<laughs>
Sonlara doğru da liste sonuç olarak oluşuyor.
Bak şimdi, bak şimdi bak. Bak programı kapatıyorduk ya, geri açılıyor bak program.
Evet.
Şimdi ben aynen kaç defa gördüm.
Kapı önü muhabbetine döndü.
Tercihin son günü saat on ikide sistem kapanacak. yirmi üç elli beşte tercih değiştiriyor adam. Tercih ekliyor altına. O kadar yanlış ve hatalı bir şey ki.
Ben de seni seninle çalışırken görmüştüm.
<laughs> Yani sonra geliyor ya ben bunu yazmış mıydım?
Başına geldi. Hatırlıyorum.
Nasıl yazmıştım? Hangi psikolojiyle yazdım? Yazdım, pişmanım, bu defa kazanıp gitmiyor. Hem birisinin hakkını yiyor hem bir sonraki sene O B P'si yarı yarıya kırılıyor.
O B P ki şu anki sistemde O B P çok etkili. Bu sene de görüldü iyice.
Çok değerli. Vezir de edebilir, rezil de edebilir yani.
Genelde rezil ediyor yani, evet.
Yani o yukarıdaki sıralamaları baya baya dibe çekiyor yani.
Baya baya abi.
Ya ben lisede ne yapmışım? Benim O B P'm kötü.
Bu arada Y G S L Y S'de böyle değildi.
Değildi.
Ee, burada çok daha etkili kırık O B P. Aman ha, yanlış tercih yapmayın.
Kesinlikle.
Mesajı da vereyim altına.
<laughs> Aynen.
Eğitimci mesajı.
Aynen. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ha, nasıl diyor YouTuber'lar? Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Abone, abone olun.
Yorum yapmayı unutmayın.
Benim takip, değerli takipçilerim de Kaan Kıvanç abone olsunlar.
Abone yapmayı unutmayın. Aynen.
Hem balık videoları hem rehberlik videoları izlemiş olursunuz.
Aynen. <laughs> Birbiriyle çok alakalı.
Evet.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Haydi kendinize iyi bakın.